Korkma lan korkma.
Ne yapıyorsun sen burada?
E oğlum dayak yiyecekmişsin. Tek başına dayak ye, ben de sana arkadaşlık edeyim dedim.
Sen yiyeceğini yemedin mi abicim zaten? Karışma, hallederim ben.
Oğlum bu arzu meselesini senin başına ben sarmadım mı? Ha? Ha ben de hak ettim demek ki. Sen planın ne onu söyle bakayım bana.
Planım yok. Yani dün gece telefonda konuştuk Burak'la. Bekle beni burada dedi. Ben de bekliyorum. Çıksın da alacağız birbirimizi.
Oğlum salak mısın sen? Arkadaşları koşar gelir ya hemen.
Gelirlerse de öldürene kadar döverler de. Ne yapayım abicim, korkak gibi nereye kadar saklanacağım? Gelsinler, kavgamızı veririz gideriz.
Tamam o zaman. Bıçak olayına gerek yok yani. Alayım şu arkadaşı şöyle. Aa. Efendi gibi dayağımızı yeriz. Bu konu da burada kapanır, tamam.
Bu ne?
Nasıl abi?
Oğlum bana insanların kıt kanaat taksitle aldığı arabaya getirmeyin demedim mi ben size?
Ama alıcısı var abi.
Alıcısı var da satıcısı ben değilim. Boğaz'da kulüplerde para ezen adamların arabasını getireceksin, bunu değil. Şimdi al götür bunu nereden getirdiysen.
Tamam haklısın. Biz aynen bırakırız bu akşam. Merak etme. Tak şunu da sağlam götürelim arabayı.
Cenk abi duydu mu olayı?
Hangi olay lan?
Abi Hikmet var ya.
Marketteki Hikmet.
Aynen. Burak canını okuyacak onu.
Nasıl yani?
Abi Hikmet bunu kız kardeşine Emine yazmış. Burak da uyanmış mevzuya, peşine düşmüş. Sonunda sözleşmişler. Bu sabah kavga var. Burak'ların evinin orada. <laughs> Çok feci dayak yiyecek Hikmet.
Neredeymiş bu ev?
Oğlum bunların çıkacağı yok, gel gidelim ya.
Nereye gidelim abicim? Ne dedirteyim kendime? Korktu kaçtı mı dedirteyim?
İyi dedirtme. Çıkacakları yok işte, çıkmıyorlar.
Çıkarlar şimdi. Ha.
Vay, kendi ayağınla dayak yemeye mi geldin? Vallahi cesur çocukmuşsun. Geleceğini hiç düşünmemiştim.
Kimin ne yiyeceği belli olmaz. Adam gibi kozlarımızı paylaşalım. Bu konu da burada kapansın.
Hay hay kapatalım.
Barış sen karışma.
Kim lan bu? Gel birader, canın çektiyse iki tane de sana çakalım.
Bak böyle üçe iki olmaz ama. Hadi gel üçe üç yapalım bunu. Adın ne senin?
Burak.
Bak Burak, biz bu olayı burada kapatalım olur mu? Uzatmayalım. Ha? Anlaştık mı? Anlaştık anlaştık. Gel hadi.
Yürü. Eyvallah. Şimdi lan.
Yok bir şey yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.